Hanım, evet, tüp mide ameliyatı için geldiniz. Ama check-up'lar sonucunda rahatsızlığınızın olduğunu öğrendik.
Maalesef.
Her şerde vardır bir hayır. Size hayırlara vesile olacağız inşallah. Önce her şeyden kurtulacağız.
İnşallah Allah'ın izniyle. İnşallah.
Biz herkese iyi geceler diliyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Evet, ameliyathane şefimizle Cumali Bey'le beraberiz. Hastamızı uyuttuk. Hastamızın durumu nasıl?
Süper.
Süper değil mi? Herkesi bekliyoruz.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Şimdi hocamız gelecek ve mide küçültme ameliyatına başlayacağız.
Evet, bekliyoruz.
Biz sana kilo yakışıyor yalanından sıkıldık. Artık yeni hayata başlıyoruz. Hoşçakalın. Evet, merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün pazar akşamı Fatma Hanım'ı ziyarete geldim. Kendisi mide küçültme ameliyatı için bana başvurmuştu. Geldiği gün check-up'ta bir kalp sorunu ortaya çıktı ve bunun üzerine bir anjiyo yapıldı. Her şeyin yolunda olduğunu öğrendik ve daha sonra da mide küçültme ameliyatını yaptık. Evet Fatma Hanım, memnun musunuz? Memnun kaldınız mı bakalım Medi Global'den, benden?
Çok. Allah razı olsun.
Herkese tavsiye eder misiniz?
İnşallah ihtiyacı olan herkes buyursun gelsin.
Bize güvenin, yarı yolda kalmazsınız arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Fıstık gibi olacağız.
Evet, hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün günlerden pazartesi ve ben Versmold'a geldim. Fatma Hanım'ı ziyaret edeceğim şimdi. Kendisi 4 ay önce İstanbul'da bana başvurdu ve geldi. Kendisinde mide küçültme ameliyatını yaptık. Kendisi şeker hastasıydı, tansiyon vardı. Check-up anında, hatta o zaman da bilgi vermiştim, bir anjiyo yapıldı, kalp rahatsızlığı ve orada da kendisine kilodan dolayı problemleri yaşadığını dile getirdik. Ve şimdi bakalım kendisini ziyarete geldik. Neler yapmış Fatma Hanım göreceğiz hep beraber. Görüşmek üzere.
Buyurun. Hoş geldin.
Ay inanmıyorum.
Gel. İnanmıyorum.
İnanmıyorum. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok şükür kavuşturana.
Çok şükür.
Hoş geldiniz. Gelin buyurun. Alayım mı bunları senden?
Bunlara bir zahmet.
Gel buyur.
Nasılsın?
Hamdolsun. İyi diyelim, iyi olalım. Hadi gel.
Sen ne oldun?
Manken olmuşsun değil mi?
Manken olmuşsun. Merhaba arkadaşlar. Evet, şu an Fatma Hanım'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Öncelikle ben kendisine teşekkür ediyorum. Beni bugün burada misafir olarak ağırladığı için.
Hoş geldiniz.
Evet, Fatma Hanım 12. ayda bana başvurdu.
Evet.
Spontan bir anlık bir kararla hemen çıktı, İstanbul'a geldi.
Ameliyatını oldu. Ne tür sağlık sorunlarınız vardı Fatma Hanım bize gelmeden?
Benim aşırı derece şekerim vardı. Ondan sonra tansiyon problemlerim vardı. Kan dolaşımı problemlerim vardı. Allah'a çok şükür. Her zaman dua ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Çok mutluyum. Şekerimi atlattım. Tansiyonum normale döndü. İşte nefes darlığım gitti. Kalp sorunlarım her şey düzene doldu. Kilomu rahatlıkla verdim. İstediğim her şeyimi yiyebiliyorum. İstediğim her şeyimi giyebiliyorum. Kıyafetlerim değişti. Gardırobumu değiştirdim.
Oh, çok güzel.
Evet, 56 ayda 32 kilo verdim.
6 ayda kaç kilo verdiniz?
Her şeyimi yediğim halde bazen hareketli, bazen hareketsiz. 50-52 bedenden şu anda 42-44 bedene düştüm. O kadar mutluyum, o kadar mutluyum. Sorun olan herkes buyursun gelsin. Tavsiye ederim.
İnşallah. Herkesi bekliyoruz.
Evet,
Peki İstanbul'da benimle olmak nasıl bir duyguydu?
çok güzel. Senin ayrıyeten orada olman, bizim yanımızda olmamız bize daha ayrı bir güven verdi. Çünkü ben ömür hayatımda 40-41 senedir Almanya'ya hiç Türkiye'ye gitmişliğim yok. O yüzden hani senin orada olman da bize gerçekten ayrı bir güven verdi.
Evet.
İlgilenmeleri hastane, genellikle Ramazan'a çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ramazan'a giderken de selam söylersin.
Söyleyeceğim.
Hepsine, hemşirelere, doktorlarımıza, hepsi çok ilgilendi bizimle. Hepsine bol bol teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yapandan da, vesile olandan da, götürenden de, getirenden de. Hepinizden.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Fatma Hanım hayallerine kavuştu, sağlığına kavuştu. Ve inşallah bundan sonra da kendisine sağlıklı günler diliyoruz. MediGlobalTour her zaman ve her yerde sizlerle. Hem Türkiye'de sizlerleyiz hem de Almanya'da gördüğünüz gibi 100 kilometre aramızdaki fark ne olursa olsun. Hani derler ya, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur.
Kavuşmaz, insan insana kavuşur. Evet.
Ne diyorduk? Bizim bir sloganımız vardı Fatma Hanım sizinle. Her şey
Her şey çok güzel olacak. Hayata gülümseyin.
gülümseyin. <laughs> Evet, hoşça kalın.
Gülümseyin hayata. Her şey çok güzel olacak. Herkese iyi günler.